Herkese merhabalar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız bu şekilde açık renkli vizon tabanında açık renkli vizon rengim var. Üzerinde de hardal sarısı, pişmiş ayva rengim var. Şöyle bir ton var içerisinde ve yeşilim var hanımlar. Bununla çok çok güzel, kalıp gibi duran gösterişli bir model yapacağız. Tam böyle çeyizlik bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapımında bir zorluk yok ama uğraştırıcı bir model. Yani aşamaları var birazcık. Onun için hemen modelimizin yapımına geçelim. Geçmeden önce de ben merak eden arkadaşlar için şöyle iç kısmımı açayım yazmamın ve iplerimizi numaralarını vereyim. Şöyle bir rengim var. Bu şuradaki açık renge uygun. Leylak marka 163. Çok küçük bir kısmında kullanacağız modelin. Bu pişmiş ayva rengim 111 altın başak. Hardal sarım var, altın başak 428. <clears throat> Şöyle bir sarı. Yeşilim de gene altın başak ama yeşilimin numarası yok. Şimdi hemen taban zürafalarımı yeşille hazırlıyorum. Hemen modelimize geçelim. Evet, hemen başlayalım. Bir ya da iki tane şu ara modelinden bırakayım. Ondan sonra hemen modelimize geçelim. Bir tane zürafa geliyorum. Buna geri dönüyorum. Birazcık düğümümü sol tarafa doğru alıyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yandaki gözlememe iniyorum buradan. Hemen bir tane daha yapalım. Ara modelimiz bu şekilde olacak. Zürafamı yapıp geri dönüyorum. Düğümümü birazcık sola doğru alıyorum. Pırpır yapıp aşağıya iniyorum. Şimdi buradan zürafalarımızı yapmaya başlayacağız. Şurayı 1 olarak kabul ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 6, bakalım 2, 4, 6, 7. 7 tane yapacağız. 7 tane zürafamı yaptıktan sonra bu üçüncüye geri dönüyorum. Burayı 2 ve 1 şeklinde bitireceğim. 1'de bitirirken <clears throat> biri yaparken birazcık bol bırakacağım. 2, tekrar ipimi atlatıyorum. Ve biri yaparken şöyle burayı bol bırakıyorum. Şimdi buradan tekrar geldiğim noktaya geri dönüyorum. Burayı iki katlı yapmak için. Şöyle zemin kısmımı iki katlı yaptım. İçerisine hemen geçiş yapıyorum buradan sık iğneyle ve düğümümü en sola, en dibe alıyorum şöyle. Buradan hemen bir tane pırpırla başlıyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum. Yukarıya da bir tane pırpır yapacağım. Bakın. Buradaki boşluğuma batarak tekrar buradan aşağıya doğru iniyorum ve dip noktasına. Buradan inerken buraların dip dibe gelmesi gerekiyor düğümlerin. Düğümler kesinlikle üst üste olmayacak. Üst üste olursa şu yukarı kısmın bozuk olabilir. Buradan parmağımla destekleyerek gene yukarıya doğru çıkıyorum. <clears throat> Pırpırımı yapıp tekrar aşağı iniyorum. Boşluktan tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Yine pırpırımı yapıyorum ve aşağıya iniyorum. Buradan şimdi tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Buradaki boşluktan. Bir kez daha pırpırımı yaptım.
Tekrar aşağıya geldim. 4 oldu. 5 tane olacak burası. Şöyle bir kez daha yukarıya doğru çıktım. Evet, çok bilinen bir yaprak modeli, gayet de güzel duruyor. Pek çok yaprağın kenarına, modelin kenarına yakışan bir model bence. Evet. Bu şekilde. Şimdi buradan hemen <clears throat> şuradan başlayalım. 1, 2 ve 3 tane gözleme ile başlıyorum. İpimi atlatacağım. Burada kenar artırmalarını yaparak buradaki kısmı 6 olana kadar artıracağım. Kenar artırmalarıyla. Kenar artırmalarını da şöyle küçük tutarak yapıyorum. Kenardaki artırmaları olabildiğince küçük yapıyorum yani. 3 ve 4 oldu bakın. Şimdi 4 olacak. Bununla birlikte iyice ipimi sıkılaştırdım. Şimdi benim ipim çok az kaldı. İpimi birlikte ekleyelim ve devam edelim. Biraz geriden kesiyorum şöyle. İp eklemesini yapalım. Evet, biten ipim bu. Yeni ipim de buradan şimdi eklemesini yapacağız. Öncelikle bu yeni ipimi bu tarafta en soldan olacak şekilde oyamın üstünden bırakıyorum. Bu en soldaki pırpırıma düğümümü atıyorum. Bu ipimi buraya sıkıca tutturdum. İpimi de esnettim. Burada artırma yapacaktık ya, aynı gözlemenin içerisine girip şöyle bir tane artırmamı yapıyorum. Bu ipi aradan iki tane yürüteceğim. Şöyle iki tane zürafa daha bununla geleceğim yani. 1 ve 2. Tabi burada 4 tane olduğu için ben böyle yapıyorum. Zürafa sayısı. Şimdi iki tane geldim ya. Bunu en dipten kesiyorum.
Şimdi burada kalan parçamı da şöyle arka tarafından tutarak şu arka tarafından olacak şekilde tutuyorum ve buradan hemen böyle geliyorum. Bunu da bu şekilde buradan tutturdum yani. Alttan gelmiş oldu. Bu da bu şekilde tutturuldu. Hemen yanda kenarda bir artırma daha yapacaktım ya. O artırmamı da buraya hemen yaptım. İpimi sıkıca sıkılaştırdım düğümümü. Şimdi buradaki ipimi de hiçbir pay kalmayacak şekilde dipten kesebilirim. Ben bütün yani ip eklemelerimi hepsini bu şekilde yapıyorum. Yani eskiden beri bu şekilde yaparım ve hiçbir şekilde bakın ön yüzünden de arka yüzünden de herhangi bir şekilde ip eklememiz belli olmuyor. Sayım 2, 4, 5 oldu. Bir tane daha yapacağım kenara artırmasıyla. Şöyle burası ne büzgün olacak ne bol. 6 olduktan sonra buradan aşağıya ineceğim. 2, 3, 5 ve kenarda gene bir tane daha artırma yapıyorum. Bunları dediğim gibi küçük tutuyorum. Bu artırmamı yaptıktan sonra buradan direkt hemen dip noktasına ineceğim şuraya. Pay bırakmadan indim. Buradan da yine bu aşağıya ineceğim. Şurada yandaki gözlememin olduğu yere iniyorum. Buradan devam edeceğim şimdi. Burada bakın 1, 2, 3, 4 tane bırakmıştık. Burada da şimdi sayacağım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zürafamı geldim. Ara modelim için 5. zürafaya geri dönüyorum.
Ve buraya bir tane pırpır yapacağım. Yandakine batarak bu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi ben aralarımı, modelim ağır olduğu için 7 tane falan yapmayı düşünüyorum hanımlar. 6 tane, 7 tane bu ara modelimden gideceğim. Daha sonra bir tane daha şundan yapacağım. Böylece iki tane modelin arasında görmüş oluruz. Hemen onları tamamlayayım. Üst kısmımızın yapımına geçelim. Evet, burada 6 tane gözlememiz vardı. Bunun üçüncüsüyle dördüncüsünün arasına bir tane köprü atacağım. Üçüncüye geldim, ipimi düğümledim ve şu dördüncüye hemen yanındakine geliyorum. Burada çok büyük değil, şöyle hemen şu büyüklükte bir köprü oluşturdum. Buna geri dönüyorum ve düğümümü şöyle sol tarafa doğru aldım. Buradan pırpırlarımı yapacağım. 1, 2, 3, 5 tane yapacağım hanımlar. Şöyle 4, şunu da bir keselim. Üzerindeki pırpırlar daha net dursun diye bu şekilde başlıyorum ben. Bu da 5. Bakın 5 tane pırpırım var. Şimdi hemen diğer rengimizle devam edelim. Evet, şimdi pişmiş ayva rengimle hemen şu uçtan ipimi tutturarak başlayacağım. Şöyle burayı uçta şöyle tutturalım. Bu defa hemen buradaki gözlememin olduğu yere geliyorum. Düğümümü sıkılaştırdım. Hemen bu birer birer yandaki gözlemeleri şöyle geçeceğim. Hepsini. Aralarını da aynı yapmaya çalışıyorum. Bakın.
Ve buraya geldikten sonra şu en sondaki pırpırın olduğu yere şöyle geliyorum. En sondaki yeşil gözlememin olduğu yere geliyorum, yani şuradan. Bakın bu şekilde. Şimdi buranın iç kısmına sık iğne ile bir geçiş yapacağım. Önce 3 tane minicik gözleme ile buradan başlıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın 3 tane gözleme ile başladım. Şimdi ipimi atlatıyorum. En sola alacağım. Bu 3 gözlememi sabit tutarak yukarı doğru ilerleyeceğim. Bunun için de şu ortadakine geliyorum önce. Ortadakine tekrar batıyorum. Ve kenardakine batıyorum. Bakın. Çok yakın çekmeye çalışıyorum. Buralar umarım anlaşılıyordur. Sadece şu orta kısmından tekrar batarak bu üç gözlemeyi sabit kalacak şekilde yukarıya doğru ilerleyeceğim. Ortaya geldim. Ortaya tekrar batıyorum. Ve kenardakine batıyorum. Tekrar başa alıyorum ipimi.
Evet, bakın bu şekilde olacak. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 sıra ilerledik. 4 sıra ilerledikten sonra aynı noktaya iniş yapıyorum buradan. Burada inerken de şöyle burada bir bolluğum kalmayacak. Şöyle direkt bolluk kalmayacak şekilde iniyorum. Yaprak görüntüsü olsun diye. Buradan da hemen yandakine geçiyorum sık iğneyle. Ve buraya da 3 tane aynı gözlemeyle başlayacağım. Buralar hani bu kadar küçük küçük yapıyoruz ya. Bundan dolayı diyorum kalıp gibi duracak bir model diye. Gözlememi yaptım. Hemen ipimi atlatacağım. 4 sıra olana kadar gene burayı da ilerleyeceğim. Yukarıya. Sadece böyle iğnemin geçebileceği kadar bir genişliklerim var benim burada. Ancak iğnem geçiyor yani içerisinden. Bu 3. Bu da sonuncu sıram. Burayı atlatırken de üzerinden tam atlatıyorum. Bu kenarlarda taşkınlık, fazlalık olmaması gerekiyor. Dümdüz ilerlemesi gerekiyor yani şu kenarların. Evet, buraya kadar geldikten sonra tekrar aynı noktaya ben geri dönüyorum buradan. Hiçbir böyle bolluğum kalmayacak şekilde indim aşağı kısmı.
Hemen buradan gene yan tarafa geçiyorum. Bu şekilde devam edeceğim hanımlar. İki tane yaprağımı tamamladım. Videom çok uzun olmasın. Buraya, buraya, buraya ve en son şuraya da yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6 tane yaprağım olacak yani toplamda. Bunu da bitireyim, en son birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın. En son haliyle modellerimin ikisini de tamamladım. Çok çok beğendim. Gerçekten. Çok güzel oldular. Çok güzel görünüyorlar. Oldukça gösterişli bir model. Böyle çeyizlerde gösterişli bir model arıyorsanız eğer, bence çok harika. Bütün yazmalarınıza da çok yakışacak bir model. Kalıp gibi de duruyor. Zaten yaparken elimizde şuralarda böyle sık, hani sık iğneli gibi, sık iğne değil de hani küçük küçük gözlemelerle yaptık ya. Ondan dolayı elimizde yaparken zaten ütülü gibiydi. Kalıp gibi duruyordu. Hafif bir şekilde de böyle ütü yaparsanız sabunlu bir bezle asla bozulma yapmayacaktır. Zaten şu anda bile böyle oldukça sert duruyor dediğim gibi. Tam çeyizlik yapılacak bir model. Zor değil hanımlar kesinlikle. Hani bazı modellerde böyle dikkat edilmesi gereken yerler oluyor ve oraları söylüyorum zaten. Şurası dikkat edilmesi gerekiyor falan diye. Bu model zor değil. Sadece zaman alıyor. Yani zürafa yapmayı bilen herkes bu modeli yapabilir. Ama birazcık buralarda yaprakları falan yaparken zaman alıyor yani. Burası iğne oyasını yaptığım yönüm. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için şöyle yakından bir tutayım. Burası da diğer taraftan görüntüsü. Çok şık, çok gösterişli bir model oldu gerçekten. Yazmamın içerisindeki uyumunu da ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben bu yazmama çok yakıştırdım. Çok beğendim gerçekten. Bakın şöyle yazmamın içerisindeki renklerle de uyumu bu şekilde oldu. Bütün yazmalarınızı rahatlıkla yapabilirsiniz.
Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen hanımlar. Yapacak olan herkese de kolaylıklar dilerim. Ben bu modeli yazma karşı taraftan yapıyor olsaydım en az 250 TL civarında olurdu bu sıklıkta. Yani şöyle göstereyim. Sıklığı gayet ideal. Arada kaç tane model bırakmışız? 2, 4, 6, 8 tane bu pırpırlı modelden bırakmışım araya. Ama arası gayet iyi yani. Bu şekilde yapılabilir bence. Ben bu şekilde yapsaydım 250 TL civarında yapardım. Tabi sadece fikir amaçlı söylüyorum. Çok uğraştıracak bir model olduğu için söylüyorum böyle. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beğeniyorsanız beğen yapmayı unutmayın lütfen. Daha sonra yaparım bu modeli diye düşünüyorsanız da modele kolay ulaşmak için kaydetmeyi unutmayın hanımlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız yüklediğim tüm videolardan da zamanında haberdar olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.